Öğrenmek Hayattır programından tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Öğrenme yolculuğunda, kişisel gelişim yolculuğunda bizim için en büyük destek verici unsur, destekleyici unsur kitaplardır. Tabii kitaplar bilgiye ulaşmak için en sağlam, en etkili, en kalıcı yöntem, metodolojiler olarak karşımıza çıkıyor ve bize ufuk, ışık tutan en önemli araçlardır. Bugün sizlere üç tane değerli kitabı tanıtacağız. Bunlardan bir tanesi Aileyi Korumak Fethimizdir. Malatya Yeşilyurt Belediyesi ve yine Malatya Birnoğlu Eğitim Bir Sendikası'nın işbirliğiyle yapılan Aileyi Korumak Fethimizdir projesi kapsamında çıkan ve yine Nilüfer Zontul Aktaş hanımefendinin e, koordinatörlüğünde destekleriyle çıkan harika bir çalışma olmuş. Tabii ki aile bizim için yuvadır. Aileyi yıkarsan toplumu yıkarsın ve özellikle aileyi yıkma noktasında ciddi anlamda ülkem üzerinde çalışmalar devam ediyor. Ama bu konuda daha güçlü, daha dirençli olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, ülke çapında çok sayıda yazar, düşünür, sosyolog, psikolog, psikolog, akademisyen, işte efendim kişisel gelişimcilerin destek sunduğu Aileyi Korumak Fethimizdir projesi kapsamında aile içi iletişim, ailenin önemi, empati kurma, sağlıklı diyalog kurma ve çözüm yollarını ön plana çıkartan söyleşiler, sohbetler, geziler, şiir ve resim gibi sanatsal etkinlikler düzenlenen bir proje. Yine Nilüfer Zontul Aktaş, eğitimci, yazar, bu alanda çok nitelikli çalışmalar yapan bir değerli öğretmenimiz. Bunun gayretleriyle Malatya'da yaşayan on sekiz yazarımız ve yine Türkiye genelinde yetmiş bir yazarımızla birlikte arkadaşlar, e, ayrıca yine yüzlerce gönüllünün katkısıyla Yeşilyurt Belediyesi'nin desteği ve Eğitim Bir Sen'in de desteğiyle ortaya muhteşem bir eser çıkmış. Esere baktığımızda eğitim, aile, gelişim noktasında nitelikli yazıları bulacaksınız ve böyle bir projede de yer almaktan dolayı ben ayrıca mutlu oldum. Malatya Yeşilyurt Belediyesi'nden ben bu kitapları temin edebilirsiniz diyorum. Bildiğim kadarıyla satışı var mı bu konuda bilmiyorum ama muhteşem bir kitap. Bir çırpıda bitirdim. Yani onlarca yazarımızın yazısının yer aldığı bir kitap. Geçen hafta, yok pardon üç hafta öncesinde yine Malatya'da bu proje kapsamında e, Malatyalı, Yeşilyurtlu kişilerle, hemşehrilerimizle buluştuk. Onlarla bu konuda söyleşi yaptık. Muhteşem güzelliklerle dolu bir çalışma. O Malatya'nın samimi sıcak havasını, insanın o gayret e, yüzünü, gayretli yüzünü burada da gördük. Ayrıca arkadaşlar bir noktaya daha değineceğim. Milyonluk, milyarlık, milyon dolar, milyar dolarlık ve euroluk projeleri olan belediyeler bu konuya hiç değinmezken Malatya ve Malatya'nın üç yüz elli bin nüfuslu bir belediyesi buna imza atmış. Sayın Başkanı ve ekibi yürekten kutluyorum. Harika bir çalışma arkadaşlar ve ben de destek vermekten mutluluk duyuyorum. İkinci kitabımız Mehmet Akif ve Düşünce Dünyası. Arkadaşlar bu yıl İstiklal Marşı yılı ve bu yıl yine Mehmet Akif üzerine bol miktarda eserler çıkmaya başladı. Benim bildiğim, sadece tanıdığım arkadaşlardan yedi ya da sekiz tane arkadaşım, onu bakacağım. Sırf Mehmet Akif üzerine yazılmış kitapları çıktı ki bu tanıdığım arkadaşlarımız, görüştüğümüz yazar arkadaşlarımız, onların hepsini yürekten kutluyorum. Mehmet Akif üzerine ne kadar kitap yazılsa azdır. Bu ülkenin öz evladı, bu ülkenin öz dinamikleri, bu ülkenin, bu inancın, bu kültürün, bu coğrafyanın sancısını çeken insan. Öz yurtunda, öz vatanda garipsin, öz yurtunda parya diyor ya üstad. Aynı o şekilde bu ülkenin garip ve paryası oldu bu dönem ama en sonunda gerçekten layık olduğu değeri verme gayreti içerisindeyiz. Şimdi Mehmet Akif Uluçay, pardon Mehmet Sait Uluçay arkadaşımız güzel bir çalışma yapmış arkadaşlar. İlim ve fikir elde edilen müsbet iman, cemiyet hayatına kazandırdığı olumlu dinamikleri her yerde, her koşulda anlattı diyor Mehmet Akif için. Yazdığını gırtlağını patlatırcasına haykırdı diyor. Bu çağrıya olumlu cevap verenler için sevincini, sesini duymayan sağırların, ta, sağırların talihsizliğine de gözyaşlarını ilmik ilmik şiirle akıttı diyor Mehmet Akif için arkadaşlar. O tok bir imanın gür sedasıdır diyor. Yine e, süflü ağızların Mehmet Akif hakkındaki söylemleri bizi hiç bağlamıyor. O bizim İstiklal Marşımızı yazan safahatıyla bize Bizden sonra gelecek nesillere ışık tutan bir güçlü şahsiyetti. Her zaman rahmetle andık, her zaman hayırla ve güzellikler yad edeceğiz. Yine Mehmet Akif, şey özür dilerim, Mehmet Sait Uluçay'ın e, Mehmet Akif ve Düşünce Dünyası üzerine yazmış olduğu kitabı da yine Mehmet Akif meraklılarına kesinlikle tavsiye ediyorum. İlmek ilmek dokunmuş, satırı, her bir satırı defalarca düşünülerek, araştırılarak yazılmış bir kitap diyorum. Diline, yüreğine sağlık Mehmet Sait Uluçay üstadımız. Arkadaşlar tabii aile, Mehmet Sait, Mehmet Akif kitabı ama bir diğer nokta var ki ya bizim bizim geleceğimiz çocuklarımız. Çocukların dünyasına hitap eden, çocukların dünyasına giren kitap sayısı aslında şu anda umduklarımızın çok altında. Türkiye'de en az üretim yapılan, yazı üretilen alanlardan bir tanesi çocuk edebiyatı. Elime Ötüken Yayınlarından çıkan bir seri kitabın bir tanesi geldi. Pedagog, eğitimci, böyle yaşama sevinciyle dolu, böyle Konya'dan yine e, Seydişehir'de eğitimcilik yapan, e, yüreği güzel, harika bir arkadaşımız Gülşen Ünüvar'ın Çıbın Bayramı. Ayrıca bu bir seri kitap arkadaşlar. Bu Çıbın Bayramı'nı okuduğumda böyle kendimi içinde buluverdim. Neden kendimi buluverdim? Bir kere iç grafikler, çizim harika. Yazı, punto, aktarım tam bir pedagog gözüyle çiz, yani hazırlanmış. Bu da ayrı bir güzellik. Onun için de ayrıca kutluyorum. O yazıyı süslemesi, yazı büyüklükleri, küçükleri, küçüklükleri böyle dünyamıza giren bir havası var. Niye hoşuma gitti? Hoşuma gitme sebeplerinden biri şu. Dönem dönem ben programlarda bahsederim arkadaşlar. Benim bazen kendimi tıkandığımı hissettiğimde, ya farklı bir dünya, bir farklı bir ambiyans yaşamak istediğimde ilk okuduğum kitaplar, gittiğim kitaplar çocuk kitaplarıdır. Ama o çocuk kitapları içerisinde benim üretkenliğimi, düşüncemi böyle harekete geçirecek, dünyamı açacak kitap sayısı çok az. Baktım geldi ki aha, tam benim aradığım kitap dedim. Harika bir kitap. Çocuklarımıza gözümüz kapalı okutabileceğimiz bir seri kitap. Çıbın Bayramı'nda Bilge Kutat anlatıyor masalları. Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig eserindeki hayvan isimlerinden ilham almış.
Ünüvar hocamız oradaki kelimeler masal kervanına dönüştü diyor ve birbirinden güzel maceralara çıkmak için sizi bekliyor diyor. Beni çok güzel maceralara götürdü. Yalnız ben dediğim gibi bir tanesini aldım bu serinin. Diğerlerini en kısa zamanda temin edeceğim. Ee, Ötüken Yayınlarına da bu yayın için ayrıca çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, uçsuz bucaksız bir coğrafyada kendimizi ve kültürümüzü, bak kendimizi ve kültürümüzü daha yakından tanımak için masalların büyülü dünyasını bekliyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bizden masallar var burada. En güzeli bu. Bir Çıbın Bayramı Gülşen Ünüvar harika bir kitap sunmuş bizlere. Teşekkür ediyoruz. Bu arada e, diğer kitaplarında yine tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugün bununla kitap tanıtımımızı noktalıyoruz. Değerli arkadaşlar, kitaplar tabii ki dünyamız için önemli ama önemli olan doğru yerde, doğru zamanda doğru kitapları bulup okumak çok önemli. Ama tutup çok muhteşem bir kitap olabilir ama yaş uygun değilse, zaman uygun değilse, eğitim seviyesi, dili, üslubu uygun değilse bunun da hiçbir değeri yoktur arkadaşlar. Şimdi burada kişisel gelişim kavramını bahsettik. Kişisel gelişim dinamiklerinden bahsettik arkadaşlar. Dedik ki işte kendimizi tanımak, planlamamızı yapmak, karar vermek ve önemli bir nokta motivasyonumuzu yükseltmek. Aslında motivasyon bir insanın harekete geçmesi için olmazsa olmaz ana unsur. Beni motive edecek bir unsur var ki şu anda hani karşınıza zıplaya zıplaya bir şey yapıyorum. Eğer beni harekete geçirecek bir dinamizm olmasa, bir motivasyon unsuru olmasa, bu aşkla, bu şevkle, bu coşkuyla bu programı yapabilir miyim? İmkansız. Çünkü ben motive olmazsam hangi işi yapacağım? Bugün devlet dairelerine gittiğinizde bakın. Ciddi bir yılgınlık ve bezginlik. Ailelere gidiyorsunuz, bir yılgınlık ve bezginlik. Okula gidiyoruz, öğretmeni zaten, öğrencimiz ciddi bir yılgınlık ve bezginlik içerisinde. Veliye gidiyorsun, sürekli bir yılgınlık. Özel sektöre gidiyorsun, ya ne oluyor diyorsun. Ne oldu? Yani sanki bu toplumun içerisindeki enerjisini çekip almışlar ya da insanlar içinde böyle e, kıpırdayan bir böcek vardır, tamam mı? Onu ben amiyane tabirle esprisine diyorum. İçinde böcek var diyorum. O böceği ölmüş. Bazen bana diyorlar hocam bu kıpır kıpır ne? Ben içimdeki böceği öldürmedim diyorum. İçindeki böcek ölmüş gibi, enerjisi çekilmiş gibi. Hayır, asla.
Biz kendi iç dinamiklerimize gideceğiz. Kendi iç kaynaklarımıza gideceğiz. Eğer kendi iç kaynaklarımıza gitmezsek, biraz önce bahsettiğim Mehmet Akif'in bir sözü var. Diyor ki eyvah, eyvah, üç beş kafirin imanına kandık diyor. Bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Allah korusun. O yüzden biz kendi iç dinamiklerimizi hareket ettirmek durumundayız değerli arkadaşlar. Motivasyonu, yani içimizdeki o böceği canlandırmak durumundayız. Ne iş yaparsak yapalım, bakın ne iş yaparsak yapalım o enerjimizden taviz vermeyeceğiz. Bizi harekete geçiren o dinamikleri ortaya çıkartacağız. Neydi dinamikler? Kimine göre para, kimine göre mevki, kimine göre kadın, kimine göre erkek, kimine göre çok para kazanmak, yüksek irtibat sahibi, şey, işte itibar sahibi olmak, kimine göre beğenilmek, takdir edilmek. Sadece içsel huzur, kimine göre de rıza ilahi, Allah rızası. Senin asıl dinamiklerini, iç enerjini en çok harekete geçirecek unsur ne? Bunu bul, gerisi kolay. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Ve biz öğrenme öğrenme eğitimlerinde ısrarla kullandığımız bir cümle var. Arkadaşlar, hızlı okumayı nasıl öğrenebilirim? Öğrenmeyi nasıl öğrenebilirim? Matematiği, tarihi nasıl öğrenebilirimden daha önemli bir soru var. Niçin öğreneceğim? Sen bunun sorusunun cevabını ver, ben sana nasıl öğretirim? Nasıl? Çok kolay. Niçin? Yaşıyorum niçin? Okula gidiyorum niçin? Kitap okuyorum niçin? Diploma alacağım niçin? Gerçekten o niçinin altında güçlü bir neden var ise önünüzde kimse duramaz. İşte gerçek motivasyon budur. Bu gücü elde edebiliyor musunuz? O iç enerjiyi çıkartabiliyor musunuz? İşte kişisel gelişimde asıl dinamiklerin ana unsurlarından bir tanesi bu. İçsel motivasyonu artırmak ve <coughs> harekete geçirmek diyoruz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, tabii ki motivasyon eylem için olmazsa olmazdır. Motivasyon neler yapacak? Az zaten detaylı işleyeceğiz daha sonra. Ve bir diğer konu zaman yönetmek. Kişisel gelişim ana unsurlarından biri. Ben zaten hayatı dört boyutuyla algılıyorum. Bunlardan biri en, biri boy, biri derinlik, biri zaman. Zaman. İniş mi çıkış mı diyor ya üstad. Yok oluş mu? Zaman. Dişlinin bir çarkın dişleri arasında öğütülmek midir? Nedir? Zamanı yönettiğimiz anda hayatı yönetiyoruz. Zamanı yönetmektir. Ve daha önemlisi kişisel gelişimin dinamiklerindeki en temel unsurlardan biri farkındalık kazanmak. Farklı ortaya çıkartmak. Farkındalık kazandığında farkında olmak.
Her şeyde öyle bu. Okurken, yürürken, eğlenirken, ibadet yaparken, amuda kalkarken, takla atarken, su içerken farkında olmak. O farkındalıkla beraber içilen bir suyun, hissedilerek içilen bir suyun verdiği lezzetle sadece içmiş olmak için içilen bir suyun lezzeti bir olmaz. Sevdiğinle, arkadaşınla, eşinle çok zaman geçirmek mi, nitelikli zaman geçirmek mi? İşte farkındalık biraz bu. Yaptığın işin sadece laf olsun torba olsun diye yapmak mı, farkındalıkla yapmak mı? Budur. Ve daha önemlisi insanın kendini tanıma yolculuğundan sonra insandaki özgüvenle beraber öz saygı geliştirmek, özgüveni desteklemek. Zaten özgüven olmazsa insan olmaz ki. Silik bir varlık olur, silik bir canlı olur. Ama biz bunu istemiyoruz. Kendini tanıyan, hayat amaçları belli, güçlü idealleri olan, hayatı bir öğrenme olarak gören, zihinsel, duygusal, ruhsal olarak gelişmiş, fizyolojik sağlığı yerinde olan, özgüven ve öz sahibi bir birey olmasını sağlamak. E sağlamak bu da lafla olmaz. Ama şunu da söyleyeyim, bu saydıklarımızın hiçbiri okullarda öğretilen matematik, tarih, fizik, kimya, coğrafya, biyoloji işte bilmem neyle olmaz. Dayatma bir müfredatla olmaz. Yok arkadaşım, yani ben eğitimciyim. Ömrümün yarısından fazlası eğitimle geçti. Yani eğitim, öğretmenlikle, eğitimle geçti. Zaten ömrüm hep eğitimde. Yani okulları saymıyorum ben. Hala da öğrenciyim, o ayrı bir konu. Onun için ama şu da bir gerçek. Okulda dayatılan müfredatlarla hiçbir yere varılmaz arkadaşlar. Biz gerçekten kendine emin, öz saygısı gelişmiş, girişken, nitelikli, hayatı bir okul olarak gören, bir öğrenme basamağı olarak gören, kendini sürekli nitelikli bir öğrenci olarak gören, kendi kararlarını kendi verebilen, kendi ayakları üzerine basabilen, kendisine, ailesine, ülkesine, insanlığa katkı sunabilen, önce kendisi bir değer olup sonra değer katan bir birey olacak mı? Eğer olacaksa bunu okulda verilen müfredatla sağlayamazsınız. Anneler, babalar, lütfen çocuklarınızın daha güçlü bir birey olması noktasına spor, sanat, kültür, edebiyat, estetik, doğa, felsefe, değerler konusunda yetişmesi noktasında destek olun. Bu konuda uzun uzun paylaşımlarımızı yine yapmaya devam edeceğiz. Bugün benim bu program için hazırladığım başlıklardan sadece onda ikisine değindim. Ama bitmedi söz. Önümüzdeki hafta başarılı insanların ortak özellikleri. Daha sonraki hafta yine kişisel gelişim dinamikleri. Parça parça devam edeceğiz arkadaşlar. Biz buradayız. B B N Türk kanallarında. Öğrenmek Hayattır diyoruz. Her pazar günü on üç yirmide bazen canlı, bazen bant kaydıyla sizlerleyiz. Ama bizi yalnız bırakmayın. Bir ricamız daha var. Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından sorularınızı lütfen eleştiri, görüş, düşünce ve önerilerinizi bekliyoruz. Eleştirilerinizi bekliyoruz. Biz şunu biliyoruz. Eleştirilmeden, soru olmadan bir yere varamayız. Biz hayatı bir öğrenme olarak görüyoruz. Öğrenme yolculuğumuzu bugün burada tamamlıyoruz. Her hafta pazar günü saat on üç yirmide B B N Türk kanallarında sizlerleyiz efendim. Güzelliklerle, sağlıkla, umutla ve her daim aşkla kalın.